Mert Çevik, Rapertuar Mert, 2015, Ankara Rap Time, Demet Evler Records, Rap bizde meslek baba. Bu şarkı benden canım annem Ayşe Çevik, canım anneannem Medine Astürk ve dünyadaki bütün annelere armağan olsun. Canım annem meleğimsin, her şeyimsin dünyada. Layıksın bu sevgiye, beni taşıdın karnında. Cennet senin ellerinde saklıdır güzel annem. Seni seviyorum evladına sarıl canım annem. Senin bir gözyaşına dünyayı yakarım annem. Senin bir gülümsemene kurban olurum annem. Mert'im diyerek sarılmana muhtacım ben annem. Ayşe ismi benim sol yanımda canım annem. Canım annem her şeyimsin, bu canım feda sana. Hakkın asla ödenmez ki, her şeyimsin hayatta. Bir tanesin anneciğim, beni sar kollarına. Şefkatine muhtacım ben anne, yardım et bana. 9 ay karnında taşıdın, şikayet etmedin. Cennet senin ellerinde saklıdır be anneciğim. Ne zaman bir derdim olsa hep bir çare bulurdun. Hüzünlenip ağlıyorken gözyaşlarımı silerdin. Mert'im ağlama diyordun, her şeyimsin anneciğim. Senin yüzün gülerken ben cenneti izledim. Ağlamak yakışmaz anne, cennet yüzün gülsün hep. Gülmek yakışır sana, gül oğlunu mutlu et. Çocukluğumu hatırladım, hüzünlendim ben yine. Ne zaman yere düşsem ilk sen koşardın anne. Kafamı yarmıştım küçükken, dün gibi hatırlarım. Yasa boğdum mahalleyi, Mert'im gidiyor dedin. Ayşe Çevik ismi benim hayatımın anlamı. Benim annem bir melektir, her zaman yanımdadır. Ellerini bir kez öpsem cennet bana yaklaşır. Canım annem seni seviyorum, kalbimde senin adın. Bu şarkı sana özel, senin içindir anneciğim. Sana feda olsun annem, yazdığım raplerim. Hayatım boyunca bana doğru yolu gösterdin. Annem senden başka kimse beni bu kadar sevmedi. Anne herkesin yerini alabilen tek insandır. Ama annenin yerini asla kimse alamıyor. Beni kötülerden korur annemin duaları. İyilik meleğim sensin annem, bende yerin çok ayrı. Sana ömür boyu hizmet etsem hakkın ödenmez. Sen hep beni korurdun, kalbin temiz anneciğim. Sen beni büyüten, bakan, adam eden kadınsın. Annemin gülüşü tıpkı cennetin fragmanı. Benim annem bir melektir, her zaman sol yanımda. Beni anlayan tek insandır hayatım boyunca. Canım annem her şeyimsin, her iki dünyada. Ne zaman zorda kalsam sen koşardın yardıma. Annem senden başka kimse sormaz Mert'in halini. Annem için yakarım dünyayı, bu böyle bilinsin. Hakkın ödenmez annem, 9 ay taşıdın beni. Büyüttün, adam ettin sen, görünen meleksin. Annem senin yerini hayatta alamaz hiç kimse. Annemdir Allah'tan sonra en büyük güvencem. Her zaman yanımdasın, biliyorum be anneciğim. Annem seni çok seviyorum, sevgin ayrı kalbimde. Hayatta en sevdiğim insan Canım anneciğim, kalbini kırsam bile yine de bana küsmedin. Canımı iste yollarına kurban ederim annem. Senin sözün bir emirdir benim için be anneciğim. Annem, anneannem, kardeşim, işte benim her şeyim. Fazla şeye gerek yok, yeter anne sevgisi. Anne mutluluğun formülüdür benim gözümde. Tüm anneler kutsaldır, benim için bu böyle. Her anne fedakardır, evladının meleğidir. Anne kutsal insandır, her zaman böyledir. Doğum yapar, büyütür, bakar, evlat yetiştirir. Anneler evlat için koruyucu bir melektir. Beni dünyaya getiren kadın, seni çok seviyorum. Mert'im kurban olsun sana, yollarına toprak olurum. Ben sevgiyi, şefkati sende gördüm anneciğim. Sen benim meleğimsin annem, ayrıdır bende sevgin. Canım oğlum Mert'im demen gülmeme yeter zaten. Dünya ahiret yanımda ol, beni bırakma annem. Annem seni seviyorum, sevgin sol yanımdadır. Ayşe Çevik ismi benim hayatımın anlamı. Ayşe Çevik ismi benim hayatımın anlamı. Benim annem bir melektir, her zaman yanımdadır. Ellerini bir kez öpsem cennet bana yaklaşır. Canım annem seni seviyorum, kalbimde senin adın. Doğduğumuz saniyeden öldüğümüz ana kadar. Anneler koşar yardıma, kutsal ve fedakar. Çocukken ağlarmışım ben sabahlara kadar. Annem dizlerinde uyuturmuş, örnek bir fedakar. Anneler olmasaydı biz olmazdık, bir düşün. Seni doğuran kadının değeri paha biçilmez ölçüdür. Yaratılışta bile kadınlar erkekten üstündür. Annelerin değeri paha biçilmez. Anneler görünen bir melektir. Canım annem, senin bana gösterdiğin sevgiyi şu yaşıma kadar hiçbir insan gösteremedi. Mert'im, oğlum, evladım diyerek sarıldığında, saçlarımı taradığında, gözlerinin içi güldüğünde dünyalar benim olurdu. Bazen çocukluğumu özlüyorum. Mahallede maç yaparken akşam olunca Mert, oğlum eve gel, yemek yiyoruz demeni özledim annem. Benim annem bir melektir. Herkes annesinin kıymetini bilsin. Unutmayalım ki bütün anneler görünen bir mutluluk meleğidir.